Değerli Divan Başkanımızın övgü dolu sözlerine içtenlikle çok teşekkür ediyorum. Ancak her zaman bir tek şeyi ifade etmekten hiçbir zaman geri kalmadım. Trabzonspor Kulübü eğer başarıyı yakalayacaksa, sürdürülebilir bir başarıyı yakalayabilecekse bunun ancak ve ancak tüm camia olarak birlikte ve yan yana mücadele ederek gerçekleşebileceğini defaatlerle ben burada ifade ettim. Trabzonspor kalibresindeki bir kulübün Turkcell Süper Ligi'nde şampiyon olabilmesi için sadece bir başkanın veya bir hocanın veya on bir kişiden oluşan bir futbol takımının mücadelesiyle bunun asla ve asla mümkün olamayacağını, bütün öğelerin bir araya gelerek ve camianın birlikte hareket ettiği takdirde ancak başarılabileceğini her seferinde hem divan kurulu konuşmalarında hem genel kurul konuşmalarında ve her platformda çok açık ve net olarak ifade ettim. Geldiğimiz zaman Sayın Divan Başkanımızın ifadesi de bununla örtüşüyor. Ekonomik olarak, idari olarak ve sportif olarak çok ciddi sıkıntı yaşayan bir kulüp görünümündeydik. Tablo o kadar açık ve netti ki hayal satmanın, hayal üretmenin ve gerçekleştiremeyeceğimiz vaatleri vermenin hiçbir anlam ifade etmeyeceğini, hem idari hem sportif hem ekonomik anlamda sürdürülebilir bir başarıyı yakalayabilmemiz için camiamızın bize üç ya da dört sene kredi vermesini, sabır göstermesini ve sadece sabır göstermesini değil, aynı zamanda da destek vermesini talep ederek biz göreve geldik. Ve şükürler olsun bugün gelmiş olduğumuz noktada iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Süper Lig futbol sezonunun şampiyon kulübü başkanı ve yöneticileri olarak ve vermiş olduğumuz sözü yerine getirmenin vermiş olduğu mutluluk ve gururla karşınızdayız. Ancak şunu çok açık, net olarak ifade etmek istiyorum. Yakalamış olduğumuz, elde etmiş olduğumuz bu başarıda en büyük pay sahibi Trabzonspor camiası. Eski başkanlarımız, kurucularımız, eski as başkanlarımız, divan kurulumuz, kurullarımız, kurullardaki yönetici arkadaşlarımız ve abilerimiz.
Şirketin, kulübümüz çalışanları, idari personelimiz, teknik personelimiz, değerli hocamız Abdullah Avcı, profesyonel futbol kadromuz, tüm çalışanlarımız, büyük Trabzonspor taraftarı, Trabzonspor medyası, biz hep birlikte bugün elde etmiş olduğumuz bu başarıya ulaşabildik. Birlikte hareket ettik. Bütün sıkıntıları, bütün problemleri, bütün olumsuzlukları birlikte göğüsledik ve bu noktaya geldik. Bundan sonra da aynı şekilde başarıyı devam ettirebilmemiz için, sürdürebilmemiz için bu birlikteliğe, bu beraberliğe, bu desteğe ve bu sabra her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Gelmiş olduğumuz nokta işin bittiği nokta değil, her şeyin yeniden başladığı ve ileriye dönük olarak baktığımız zaman da işimizin çok daha zor olacağı bir sürecin içerisine giriyoruz. Her anlamda, ekonomik anlamda, sportif anlamda, idari anlamda. Bildiğiniz gibi önümüzde oynayacağımız bir play-off maçı var. Play-off'u geçtiğimiz takdirde Trabzonspor'umuz Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda mücadele edecek. Bu hem sportif anlamda, hem ülkenin tanıtımı anlamında, ülke sporunun, ülke futbolunun tanıtımı anlamında ama aynı zamanda da kulübümüz açısından baktığımız zaman ekonomik anlamda bizim için çok büyük değer ifade ediyor. Gruplara kaldığımız takdirde elde edeceğimiz gelir, Trabzonspor Kulübü'nün bir yıllık futbolcu maaşlarının tamamını karşılıyor. Bu açıdan son derece önemli. Camianın beklentisi yıllardır şampiyonluk hasretiyle yanıp tutuşan camianın beklentisi açısından da baktığımız zaman sportif anlamda da çok büyük önem arz ediyor. Dünya ekonomisinin bugünlerde bir resesyona gireceği endişesi içerisinde bütün ekonomi dünyası. Yani olası büyük bir durgunluk iki bin sekiz yılından sonra tekrar dünyanın gündeminde. Bu açıdan baktığımız zaman kulübümüzün ekonomisini her zamankinden daha dikkatli ve daha hassas olarak idare etme zorunluluğu da bir kez daha önümüze gelmiş bulunuyor. Onun için Şampiyonlar Ligi'ne katılacağız. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan bir kadronun oluşturulması doğrultusunda bir düşünceden ziyade ekonomik anlamda en büyük verimi, en iyi verimi alabileceğimiz, en iyi mücadeleyi ortaya koyacağımız ama bunu en ekonomik olarak gerçekleştireceğimiz bir kadro yapılanması içerisinde olduğumuzda ve bu disiplinden de hiçbir zaman ve hiçbir şekilde taviz vermeyeceğimizde siz değerli divanın görüşlerini arz etmek istedim. Saygıdeğer divan, özellikle son üç dört aylık süreç içerisinde Trabzonspor'u odağına alan bir takım söylemler, bir takım konuşmalar hepinizin malumu. Bunlar sürekli olarak yapılan şeyler. Biz bunlara alışığız. Ancak orada en fazla dikkatimi çeken ifadelerden birisi şuydu. Trabzon merkezli bir futbol dünyası oluşturulmaya çalışılıyor diye bir ifade kullanıldı. Herhalde sizlerin de dikkatinden kaçmamıştır. Şimdi futbol kulüplerini yönetenlerin, spor kulüplerini yönetenlerin veya ülkede spora yön veren insanların ülke sporunun, ülke futbolunun tarihini ve gerçeklerini bilmek zorunlulukları vardır. Böyle bir ifade kullanıldığı zaman biz bundan şunu anlıyoruz. Biz ülke futbolunun, Trabzon olarak ülke futbolunun, ülke sporunun merkezinde değil, kıyısında, köşesindeydik de bugün ülke futbolunun merkezine girmek gibi bir çabanın içerisinde olduğunu ben bu ifadeden anladım. Herhalde siz de aynı şeyi düşünmüşsünüzdür. Ama dediğim gibi eğer bu ülkenin sporunu yönetiyorsak, futbolunu yönetiyorsak, hem ülke sporuna karşı hem ülke insanına karşı büyük bir sorumluluk üstlenmiş bulunuyoruz. Bu sorumluluğu üstlendiğimiz yerde de ülke sporunun tarihini bilme zorunluluğumuz vardır. Trabzon'da futbol, Trabzon'da spor, Trabzonspor'la kaim değildir. Şöyle bir tarihe baktığımız zaman Birinci Dünya Savaşı'nın öncesi yıllara gittiğimizde Trabzon'da İdman Yurdu Futbol Kulübü'nün kurulduğunu ve ilk futbol faaliyetinin de bin dokuz yüz on altıda başladığını, ancak daha sonra Rus işgaliyle birlikte bu futbol kulübümüzün faaliyetlerine devam edemediğini, daha sonra İstiklal Savaşı'nın kazanılmasından sonra Trabzon'da kurulan güzide futbol kulüplerimizle Trabzon, Trabzon futbolunun ülke futbolunda, ülke sporunda öncülük yaptığını ve özellikle de Anadolu'da öncülük yaptığını, kurulan futbol takımlarımızın Türkiye'de ilk defa fikstür dahilinde futbol maçları oynadığını, Türkiye'de ilk fikstür dahilinde futbol maçlarını gerçekleştirdiğini ve daha sonra kurulan Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı'nın da İzmir İdman Cemiyeti, İstanbul İdman Cemiyeti ve üçüncü ayağı olan Trabzon İdman Cemiyeti olduğu gerçeğini eğer göz ardı edersek o zaman çok büyük hata yapmış oluruz. Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı'nın kuruluş amacı da o yıllarda bugünkü adıyla ister UEFA diyelim, ister FIFA diyelim, FIFA'ya üye olabilmesi doğrultusunda gerçekleştirilen bugünkü Spor Genel Müdürlüğü veya eski adıyla Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü'nün ilk kuruluşudur. Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı ve bu ittifakın üç ayağından birisi de Trabzon İdman Cemiyeti'dir. Bu ittifak kurularaktan Avrupa Futbol Birliği'ne Türkiye üye olmuştur. O zaman fazla vaktinizi almadan, tarihin derinliklerine de sizi boğmadan şunu ifade etmek istiyorum. Trabzon futbolu Cumhuriyet kurulduğundan beri Türk futbolunun üç ayağından biri, Cumhuriyet kurulduğundan beri ülke futbolunun ta merkezinde, içinde, ta merkezinde olan bir olgudur. Bunu bugün farklı şekilde yorumlamanın sağlıklı bir bakış açısıyla izah edilebilecek tarafı yoktur. Onun için tekrar söylüyorum. Futbol kulübü yöneticileri olarak, spor kulübü yöneticileri olarak, spor adamları olarak ülke insanına karşı çok büyük sorumluluğumuz vardır. Bu sorumluluğun gereğini de yerine getirirken bu ülkenin sporunda, bu ülkenin futbolunda geçmişte çok büyük hizmetlerde bulunan kulüplerin, cemiyetlerin, kişilerin, kurumların varlığını inkar edersek o futbol adamlığının, o spor adamlığının, o yöneticiliğin gerekliliğini yerine getirmemiş sayılırız.
Değerli divan, tabii ki şampiyon olarak tamamlamış olduğumuz sürecin ötesinde bu tür sevinçler belirli bir süre yaşanır, kutlanır ama gözler hep ileriye doğru çevrilir. Camiamız bugün transfer beklentileri içerisinde. Sizlerin de malum olduğu gibi daha önceden belirlenmiş olan mevkilere, daha önceden belirlenmiş olan isimlerden dördüyle geçtiğimiz hafta içerisinde sözleşme imzaladık. Bugün itibariyle de yine hocamızın talepleri doğrultusunda hem hocamızın hem de izleme ekibimizin belirlemiş olduğu iki mevkideki iki oyuncuyla görüşmelerimiz devam ediyor. Camiamızın endişesi olmasın. Bu iki transferimizi de hazırlık kampının ilk gününe, ilk gününe derken milli takımlarda görev yapan onun üzerinde oyuncumuz var. Transfer ettiğimiz oyuncularımız da dahil. Milli takımlarda görev yapan oyuncularımız hazırlık kampına Slovenya'da dokuz Temmuz tarihinde katılacaklar. dokuz Temmuz tarihinde de bu iki yeni transferimizde daha önceden belirlenmiş olan mevkilere yapacağımız, belirlemiş olduğumuz isimler dokuz Temmuz tarihinde takımımızın hazırlık kampına hazır bir vaziyette iştirak edeceklerdir. İleriye dönük olarak hazırlık kampları tamamlandıktan sonra eğer hocamızın farklı bir düşüncesi, farklı bir takviye isteği söz konusu olursa onu da gerçekleştireceğimizden hiçbirimizin şüphesi olmasın. Biraz önce ciddi bir e, ekonomik belirsizliğin olduğunu, dünyanın resesyonun, durgunluğun, dünya ekonomisinin durgunluğun eşiğinde olduğunu ifade ettim. İşte bu süreç içerisinde camiamızın, taraftarlarımızın kulübe katkıları çok daha büyük önem arz ediyor. Kulübe katkıdan bizim her zaman beklediğimiz veya ifade ettiğimiz, anladığımız şey, camia olarak, taraftar olarak düşündüğümüz zaman kombinelere gösterilecek olan ilgi, lisanslı ticari ürünlerimize gösterilecek olan ilgi. Bu süreç içerisinde her kuruşun çok daha büyük bir dikkatle harcanacağından kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Çünkü geçmişte de bir ara ifade etmiştim, cebindeki on beş lirayla ancak okul harçlığıyla lisanslı Trabzonspor eldiveni alan, bir haftalık harçlığını Trabzonspor için harcayan on üç yaşındaki kardeşimizden çok daha büyük meblağlarla Trabzonspor'a katkıda bulunan değerli iş adamlarımızın, değerli camiamız mensuplarının Yapmış oldukları bu katkıların en büyük bekçisiyiz. O katkılar karşılığında onlara karşı çok büyük bir sorumluluk üstlendiğimizin de farkındayız. Bu kulübün kasasına girecek olan her kuruş paranın azami dikkatle ve gerektiği şekilde harcanacağından da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Değerli Divan Başkanımızın ifade ettiği gibi uzun süren bir çalışmamız vardı bizim. Trabzonspor Kulübü'nün öncülüğünü yaptığı ve benim de her platformda, her federasyon yönetim kurulu toplantısında Kulüpler Birliği ile beraber yapılan ve daha öncesinde de yapılan toplantılarda sürekli olarak ifade ettiğim B takım uygulaması eğer mümkün olamıyorsa, ki çok daha e, verimlidir B takım uygulaması, profesyonel ligde mücadele edecek bir B takım uygulaması, eğer mümkün olmuyorsa rezerv takım liginin kurulması. Bu doğrultuda yeni federasyon başkanımız Sayın Büyükekşi ve yönetimiyle yapmış olduğumuz, gerçekleştirmiş olduğumuz geçen cumartesi günü e, toplantıda kendisinin bu konuda son derece kararlı olduğunu ve o gün yapılan yönetim kurulu toplantısında da rezerv ligin kurulması kararını yönetim kurulundan geçirdiğini büyük bir mutlulukla öğrenmiş bulunuyoruz. Rezerv ligin avantajı şu, değerli divan başkanımızın da ifade ettiği gibi, bir kere çok büyük ve geniş bir kadro oluşturulacak. otuz altı belki kırka varan bir kadro oluşturulacak ve bu kadro A takım ve rezerv takım olarak ikiye ayrılacak. Sakatlıktan çıkmış olan veya form düşüklüğü gösteren oyuncu rezerv takımda, rezerv takımda maç tecrübesini kazanmış, form kazanmış, A takımda oynayabilecek yeterlilikte olan oyuncunun da A takımına geçmesi, hafta içerisinde geçmesi, sezon içerisinde bütün takımlarımıza çok büyük yarar sağlayacak. Bugün yaşamış olduğumuz sıkıntı bizim, özellikle genç oyuncularımızla alakalı olarak sizlerin de bildiği gibi liglerimizdeki çeşitli takımlara kiralık olarak gönderiyorduk biz oyuncularımızı. Ancak gerçek olan bir şey var ki Trabzonspor'un bir oyuncusuna, herhangi bir oyuncusuna, Anadolu'daki hiçbir kulübün bizim sağladığımız imkanları sağlaması mümkün değil. Geçen sene gönderdiğimiz oyunculardan yedi ya da sekiz tanesi Doğru düzgün maç oynayamadan, fiziki olarak yüz performansla gönderdiysek, sezon bittikten sonra altmış yetmiş performansla kulübümüze geri döndüler. Hem performans kaybına, hem yetenek kaybına, bunun ötesinde de maç tecrübesi kazanmaları amacıyla göndermiş olduğumuz oyuncular maç oynayamayarak bizler için de büyük bir soru işareti olarak geri dönmüşlerdi. Rezerv Lig uygulamasıyla ve birlikte Rezerv Lig Süper Lig'e paralel olarak oynanacak. Örnek veriyorum. Trabzonspor, Giresunspor A takımı eğer bugün saat yirmide bir müsabaka gerçekleştirecekse o müsabakanın iki ya da dört veya altı saat öncesinde de Trabzonspor ve Giresunspor takımların rezerv takımları maçlarını oynayacaklar. Aynı deplasman olacağı için ve aynı uçakla veya aynı otobüsle de seyahat edileceği için seyahat masraflarının fazla olmayacağı, sadece ilave otel masrafı ve kadro barındırma masrafı. Ama oradan maç tecrübesi kazandırdığınız iki üç oyuncunun A takımında sürekli olarak yer alması, bir oyuncunuz dahi yer alsa o sene yapmış olduğunuz, rezerv takımına yapmış olduğunuz harcamanın on, yirmi, otuz, kırk belki de elli kat fazlasıyla beraber size kazanç olarak geri döneceği gerçeği de bu rezerv ligin ne kadar önemli olduğunu çok açık ve net olarak ortaya koymakta. Tabii ki buna paralel olarak altyapının önemi, Sayın Divan Başkanımızın da ifade ettiği gibi altyapının önemi bir kez daha öne çıkıyor. Burada şöyle bir çalışmamız var. Değerli hocamız raporunu verdi. Yurt dışında bu tür altyapısı sağlam olan kulüplerin uygulamış oldukları modeller ve bu modellerin planını, programını yapan, oluşturan, daha sonra da sürekli olarak bunu günümüzün gereklilikleri doğrultusunda inceleyen, takip eden ve performansın artması için, performansın artması için değişiklikler yapan üç şirketle, yurt dışındaki üç şirketle görüşme halindeyiz. Bundan sakın şunu anlamayalım. E, yurt dışından gelecekler, bizim altyapımızı idare edecekler. Hayır, o değil. Bütün planlamayı, programlamayı, bunun altyapısını, yazılımını ve daha sonra da aylık denetimlerini yaparak eksik kaldığımız noktalardaki eksiklerin izale edilmesi doğrultusunda çalışmalar yapacak üç ayrı şirketle görüşme halindeyiz. Bütçe uygunluğuna göre bunlardan birisiyle anlaşıp E, yolumuza altyapıda bu şekilde devam edeceğiz. Hepinizin de bildiği gibi eksiklerimiz çok büyük bizim altyapıda. Bunun farkındayız. Büyük sıkıntılar yaşadık. Bunun da farkındayız. Ekonomik anlamda ve şampiyonluğa hedef, şampiyonluğa hedef koymuş, şampiyonluğa kilitlenmiş bir takım, bir kulüp olaraktan e, altyapıya belki gerektiği gibi önem vermediğimiz düşünülebilir ama altyapı Trabzonspor Kulübü'nün olmazsa olmazı, vazgeçilmezi. Ben bugün rezerv lig uygulamasının da bizimle birlikte federasyonda aynı mücadeleyi veren iki üç e, Süper Lig e, kulübümüzün bu konudaki çabası ve başarısı olarak değerlendiriyorum. Bugün yetiştirmiş olduğunuz bir futbolcuyu yurt dışına transfer ettiğiniz zaman, yurt dışına gönderdiğiniz zaman elde etmiş olduğunuz gelir, az önce ifade etmeye çalıştım. Şampiyonlar Ligi'ne katıldığınız zaman, gruplara kaldığınız zaman neredeyse hemen hemen elde, elde etmiş olduğunuz gelirle eşdeğer. Dolayısıyla bu gerçeği de hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekiyor. Ben tekrar sözlerime son verirken şampiyonluk yolunda bizimle birlikte mücadele eden, bize o sabrı gösteren, o desteği hiçbir zaman esirgemeyen kurucularımıza, eski başkanlarımıza, eski as başkanlarımıza, bütün kurul başkanlarımıza, kurul üyelerimize, yönetim kuruluma, değerli hocamız Abdullah Avcı ve teknik ekibine, idari personelimize, teknik personelimize, tüm kulüp çalışanlarımıza, medya mensuplarımıza, tüm camiamıza ve büyük Trabzonspor taraftarına huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Şükranlarımı sunmak istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve her zaman ifade ettiğim gibi biz bu sezon büyük bir duvar ördük. O duvardaki benim payım da o duvardaki bir tuğladan fazlası değil. Biz cami olarak bir araya geldiğimiz zaman karşılaşacağımız tablo bu. Ama ne zaman işi bireyselleştirirsek, kişiselleştirirsek o zaman da çok açık net ifade ediyorum, başarısızlık kaçınılmaz olur.
Birlikte hareket ederek, yan yana mücadele vererek bu başarıyı elde ettik. Son üç yılda üç kupa, bir Türkiye Kupası, bir Süper Kupa ve Süper Lig şampiyonluğu ve otuz Temmuz tarihinde oynanacak olan Süper Kupa'nın da, yani dördüncü kupanın da finalistiyiz. Bu başarı bu şekilde elde edildi. Birlikte yan yana mücadele ederek, birbirimize destek olarak elde edildi. Bundan sonraki o sürdürülebilir başarının da olmazsa olmazı aynı mücadeleyi birlikte vermemiz. Yoksa tekrar söylüyorum, bu ne Ahmet Ağaoğlu'yla, ne Ahmet Ağaoğlu'nun yönetimiyle, ne de birkaç futbolcunun performansıyla elde edilebilecek bir başarı değil. Biz birlikte mücadele ettik, birlikte kazandık ve birlikte devam edelim. Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.